Sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber vs atacağız kankimle Çağan'da.
ama benle atacağız. Hani
Onun da kanalından bakabilirsiniz. Şimdi girelim arkadaşlar. Ya, bir önceki videomun sesi çok kısıkmış arkadaşlar. Ondan dolayı girmedim. Bunu da duymadıysanız tekrardan merhaba arkadaşlar.
Evet.
Like ve abone olmayı unutmayın.
Evet, like atmayı, abone olmayı ve şey
Attım isteği sana.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Ve ben açıyorum. Aa,
ve ayrıca linki açmayı unutmayın. Orada bir şey var ya, çan gibi.
evet. Hatta Çağan Gidem'den bir tane kulübümüze girebilirsiniz.
Has it really come to this?
Kanka ben açıyorum. Katı.
Hangi karakterler istediğimiz karakter olsun mu?
Hayır.
Kanka benim bir tane haritam vardı.
Mortis.
Hani onu oynayak mı?
Hayır, Mortis'le. Ne?
Bak hani böyle Frank Leon yapmıştık ama onu dağıtmıştık.
Ha tamam, oynayalım.
Ama istediğimiz karakter.
Hı hı. Seni bekliyorum. Arkadaşlar böyle işte.
Dur, yanlış yaptık.
İkimizin kanalına abone ve like alabilirsiniz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve Baba Pio 31 kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar. Daha biz ikimiz varız.
Evet.
Daha 100 kişi gelecek. Yani 98 kişi.
Şöyle istediğimiz karakterleri seçelim. <clears throat> Ulti açık olsun mu? Ama mutasyon yok. Sadece ulti.
Ne? Sen Frank seçsene. Frank seçelim. Ben de Leon.
Kanka elmas kalkma. Oğlum hayır ya, onu yapmayacağız.
Tamam hadi tamam boş.
Sınırsız ulti açayım ama mutasyon açmayayım.
Tamam. Hı hı, mutasyon açmıyorum.
<clears throat>
Seçeceğim karakteri düşünüyoruz.
Ben ne düşünüyorum?
Biz de arkadaşlar da seç.
I'm not a fighter, I'm a floater.
Ben seçtim arkadaşlar.
Ben de seçtim arkadaşlar.
Fang.
Sen mi Frank?
Hayır. Sen Fang, ben de ben ölmem.
Aha bak. Ben de ölmem. Ben de seviyorum.
Yo, where my people?
Arkadaşlar biz hep böyle.
Ama videoyu çekiyorum. Kaç. Kaç. Geliyorum, kaç. Gel gel.
Evet, çok güzel. Ha ha.
Bir şey seçeceğim. Ama bunu sevmiyorum. Adını hiç duymadım kanka ya. Ne seçtiğini hiç bilmiyorum.
Melodi seçti.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Beni kandırıyor. Şimdi seçti.
Arkadaşlar bir dakika.
By my minions of the abyss.
Bir dakika. Onunla ilgili karıştırdım orada.
Melodi seçeceğini biliyordum zaten.
Mortis,
Aha, aklıma bundan sonra ne seçeceğim geldi. Her yere ulti atıyor. Seni bir yere sıkıştırırsa. Evet. Arkadaşlar. Allah. Evet arkadaşlar. İki maçı da ben kazandım şu an. Benim aklıma ne seçeceğim çok güzel hem de.
Arkadaşlar.
All toppings!
Seçtim.
Arkadaşlar benim kafamı karıştırıyor. Sizin ne seçtiğinizi bilmiyorum.
Size benim ne seçtiğime bakalım. Hank.
Allah bibi.
Aha, mutasyon yok ki. Ha ha.
Olsun, ben süperi basamam.
Var. Neredesin lan? Aha, şurada bir yerde. Ben biliyordum bak orada bir yerde olduğunu. Dayı. Kanki. Hayır ya.
Yes! Bir tane maçımı kazandım. Yes! Evet.
Ne seçtiğim şey.
Aha, aklıma bir fikir geldi.
Ne fikreti geldi.
Ya seçmesi.
Ama ne seçtiğini gördüm. Kral. Yapmıştım.
Sen ne seçtin lan?
<laughs>
Niko.
Aha, hadi bakalım.
Kanka yan yanayız. Ya bu Niko da var ya.
Kanka, sana bir kötü haberim var. Hem de iyi haberim var.
Ne? Ya iyi olandan başla.
Kötü de.
Tamam. İyi haber neydi?
İyi haber. Şöyle bir kötü.
Kanka ikimiz de toksik ünvanını kullanıyoruz.
Oo, hadi bakalım. Neredesin koçum? Arkadaşlar nedense Nus'un dünya birincisinin ismi parlıyor.
Neredesin? Aynen ya. Bak onu sormadım.
Ama biz satın alamıyoruz ki Nus'a bir şeyler.
Arkadaşlar siz nasıl olduğunu biliyorsanız söyler misiniz?
Evet, biliyorsanız söyleyin. Çok değişik, çok fazla.
3000 canla kazandım.
Bir şey diyeceğim.
Evet. Ne?
Gazları kapatsana.
Aa doğru. Gazları unutmuşum ha. Zehir gazı yok.
İyi seçsem çok iyi yapacağız.
Evet. Hop. Tara seçtim.
Ne seçtiğini biliyorum.
Ben Niko seçtim, sen Tara. Ben uzaktan uzaktan hep sana
Benim şeyim var. Yardımcım var.
bir geldi.
Yellow.
Abi.
Yandı. <laughs>
Abi Tara'ya bak ya.
Bizim sana mükemmel.
Dynamite seçtim.
Hadi seç artık ya.
Tamam.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Lan. Dur. Seçtim. Leon'u seçtim. İnanmıyorsan inanma bak. Leon.
Bana ne Allah Allah. Benim de ultim var.
Görünmez olup yanına gelemez miyim?
Ben de hep kendi olduğum yere ulti bırakmaz mıyım? Aha. İlk alt. Bak. Jump yapma. Oh.
Az önce sana fake atmış olabilir miyim?
Ya.
<laughs> İşte dedim sana kafa karıştığı bu karakter.
Bunu sen istedin.
O ne lan? He, Grey'i seçmiş. <laughs> Gördüm.
Bana ne?
Grey'i seçmişsin, tamam.
Ben de sana bakacağım.
Grey de iyi. O zaman benim seçeceğim tek güçlü karakter olacak kişi.
Kanka Surge'ü alırsan hemen full seviye yapabilirsin.
Tamam. Buzz'ı seçtim.
Abi peşime takılacak.
<laughs>
Ben de hareket. Ben hareket.
Aa, sen beni gaza... Yok, vermezsin.
Sen beni böyle nasıl tutacaksın?
Aa, az kalsın tutuyordu.
Aynen. Senin etrafında bin defa dönüyorum.
<laughs>
Aa tuttu. Tuttu. Allah kahretsin. Aa! Abi. Ödüm koptu. Öleceğim diye çok korktum.
Lila! Neredesin ya?
Bana ne, bana ne, bana ne?
Sana
Enayi. Bak bir işaret bıraktım.
Hani?
Bazı yerlere işaretler bırakıyorum.
Oğlum neredesin? Çocuk yok.
Allah Allah, nerede acaba? Kanka bak izler bıraktım mesela ama.
Nerelere bırakıyorum?
Tamam, haritanın uçlarına.
Biliyordum zaten. Böyle.
Bak orada onun kartı var mesela.
Ya bana ne ya?
İşte işaretlerim oydu. Kaç lan! <laughs> Ulti kullanmazsan kaçarım. Ne oldu, bulamıyor musun orayı? Kanka arkandaydım. Arkandaydım. Bak arkandaydım. Arkandaydım ama görmedim. Kaç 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 kaç.
Beni bir şey oldu. Yani sen oradayken ben burayı, sen şuradayken ben buraya geçebilirim.
İyice gazımızı saldık. Kanka haritanın her tarafına dolaşsam beni bulamazsın. İnanmazsın, inanmasan bilirsin. Bulamazsın o zaman. Sana bir ipucu burada.
Nerede senin olduğunu söylemek çok kötü.
Bir git buradan. Oğlum ne zaman bitecek? Gel öldür ya.
Bana ne?
Arkadaşlar.
He, bu arada arkadaşlar unutmuşum. He. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın ve on bir defa denmeli olmuyor ki.
Oğlum dedik ya. Dedik ya.
Arkadaşlar Miraç'ı sinir ettim.
Neredesin? Ay gibi gibi diyor.
Böyle de vuramazsın ki bana. Aa, bu hiç aklıma gelmemişti.
Süper atıp süper atamaz mıyım? Allah. Yeni kartları seçeyim ben.
İyi.
İpucu verelim. Kartlarımızın ilk harfini.
C. C.
Z.
Yani Ç. Ç. Ya Ç okunurken Ç ile başlıyor.
Hemen şurada adı giydim. Ç bulacağım.
Aslında C ama Ç ile okunuyor. Ya C ile yazılıyor.
3, Çok.
Ve örümcek gibi.
Charlie.
Evet.
Tamam.
Şimdi sen de ipucu ver.
Tamam dur önce ben bir seçeyim.
Sen de iki tane ipucu ver. Sen de iki tane ipucu vereceksin.
Tamam ben seçiyorum. Bir dakika bir dakika.
Aa, telefon.